Duydum ki yatmaktan ve yemekten duba gibi olmuşsun ama endişeye gerek yok. Tabii ki Ay abin yanında ve sana kilo vermenin püf noktalarını göstereceğim. Birinci adım, ağız alışkanlığını yenmek. Ağız alışkanlığı aç olmasanız bile her boşlukta bir şeyler ağzınıza atmanıza neden olur. Bu yüzden de gereksiz kalori alıp durursunuz. İkinci adım, aç kalmak. Ben Ay abiniz olarak aç kalmadan kilo verileceğine inanmıyorum. Zaten ağız alışkanlığını yenmek için biraz aç kalmanız gerekiyor. Üçüncü adım, kalori hesaplamak. Önce günlük kalori ihtiyacınızı hesaplayın. Sonra da yediğinizi içtiğinizi hesaplayarak ihtiyacınızı geçmeyin, gereksiz kaloriden kaçının. Son adım. İçecekler, öncelikle gazlı içeceklerinizi zerolarla değiştirin. Asla şekerli versiyonlarını tüketmeyin. Bunun yanında gün içinde daha çok su için, tok tutan yiyecekler ve spor hakkında video yapmamı isterseniz yorumlardan belirtin. Ay abiniz hep yanınızda, videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.